Hadi al bakalım. Evet. Tamam. Tamam, peki. Selamünaleyküm muhterem kardeşlerim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Biraz geç kaldık. Kusura bakmayın. Bazı programlar maalesef sarkıyor. Böylece bir tarafı memnun edelim derken diğer tarafta üzerimize düşen vazifeyi yerine getirmekte e, aksaklık yaşıyoruz. Muhterem kardeşlerim, Tabii Malatya'mızın, Saadet Partimizin yedinci olağan kongresini yapıyoruz. Bu kongreye katılmayı arzu ederdim. Bendeniz gelemedim ama kardeşlerimiz geldiler. Selamlarımızı da umarım ki sizlere ilettiler. Şu anda oy verme süreci başlamış bulunuyor. Bundan dolayı da belki bütün kardeşlerimiz salonda değiller ama her halükarda sizlere hitap etmeyi arzu etmiştim. Şu anda o vecibeyi yerine getiriyorum. Tabii konuşmama başlarken e, dün helikopter kazasında şehit düşen on bir askerimize, ki aralarında bir kor generalimiz var, Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Yaralılarımıza da acil şifa temennisinde bulunuyorum. Cenab-ı Hak inşallah bundan sonra böyle e, hepimizi derinden yaralayan kazaların meydana gelmesine fırsat vermez diye de dua ediyorum, ümit ediyorum. Muhterem kardeşlerim, tabii pandemi süreci toplantılarımızı daha coşkulu, daha kalabalık ortamlarda yapmamıza fırsat ve imkan vermedi. Bundan dolayı da salonlarımızı tıka basa dolduramıyoruz. Fakat yine de bu kongrelerimizi idrak etmek, tamamlamak, var olduğumuzu, bundan sonra daha canlı çalışacağımızı ortaya koymak en önemli vazifelerimizden bir tanesi. Biz milli görüşçüyüz. Milli görüş, hakkı üstün tutan görüştür. Sadece kendi memleketimize değil, bütün dünyaya saadet getirmek için gayret eden bir anlayışa sahibiz. Ama şunu da biliyoruz ki, bütün dünyaya saadet getirebilmek için bir yerden başlamak icap eder. Elbette bizim başlayacağımız yerde kendi memleketimizdir, Türkiye'mizdir. Biz şu anda sadece Türkiye için bir gayretin içindeyiz. Şu anda da Malatya'mızdayız. Hedefimiz o zaman, ilk hedefimiz ne diye sorarsak, nedir diye, ilk hedefimiz memleketimizi yaşanabilir bir ülke haline getirmektir. Geçen hafta Erbakan hocamızın aramızdan ayrılışının seneyi devriyesini yirmi yedi Şubat'ta yaşadık.
Bunu idrak ederken hamdolsun milli görüş olarak Türkiye'mizde faaliyet gösteren bütün siyasi parti temsilcilerini bir araya getirdik. Bu önemli bir adımdır. Çünkü biz bu ülkenin aslında harcıyız. Bu ülkeye en büyük hizmetleri milli görüş verecektir, Saadet Partisi verecektir. Bizim prensiplerimiz belli. Üç kademede bunu gündeme getiriyoruz. Önce ahlak ve maneviyat diyoruz. Çünkü ahlaki ve manevi değerlerimizi ihya etmeden diğer konulara girmemiz ciddi bir eksiklik doğurur. Ahlak dediğimiz zaman elbette güzel ahlak, komşularla olan münasebetlerimiz, dürüstlüğümüz, çalışkanlığımız, adaleti tesis etmede göstereceğimiz gayret, fedakarlıklarımız, işi ehline vermemiz, kimseyle kavga etmeden meselelerimizi konuşabilecek bir erdeme sahip olmamız, bütün bunların tamamını hatırlamakta fayda var. Bunu şiar edinen tek siyasi parti Saadet Partimizdir. Milli görüşçü olan bütün insanların toplandığı Saadet Partisi'dir. Bunu burada dile getirmeye mecburum. Bundan da memnuniyet duyuyorum. Erbakan hocamız çeşitli tariflerde bulunurdu. Bu ülkede iki grup insan var. Bir, bugün milli görüşü bilen, idrak eden kişiler. İki, sırasını bekleyenler. Çünkü milli görüşe yarın bu ülkede yaşayan herkes katılmak durumunda. İnşallah katılacak. Bir gün bu ülkenin tamamını kucaklama imkanını bulacağız diye ümit ediyoruz. Ancak tek başına manevi, ahlaki ve manevi değerlerin ihyası yetmez. Biz maddeten de kalkınan bir ülke olmak durumundayız. Neye ihtiyacımız varsa bütün bu ihtiyaçlarımızı kendi ülkemizde karşılayabilmek için, temin edebilmek için gayret göstermek mecburiyetindeyiz. Bugün ekonomide ciddi problemlerimiz var. İşsizlik almış başını gidiyor. Resmi rakamlar dört beş milyon işsiz diyor ama fiiliyatta bu rakamın on bir on iki milyonu bulduğunu herkes biliyor. Geçim sıkıntısı ciddi bir boyut kazanmış. Bu işsizler zaten geçinemiyorlar. Çalışanlar da geçimlerini sağlayacak kadar bir mali imkana sahip değiller. İşçilerimiz, memurlarımız, bunun yanında çiftçimiz, esnafımız, emeklilerimiz, engellilerimiz, kimse rahat bir geçim imkanına sahip değil. Ha, belli bir çevre var. Evet, onlar rahat içinde hayatlarını idame ettiriyorlar ama benim bu söylediklerim, saydıklarımın içine bu ülkede yaşayan insanların yüzde yetmişi, sekseni rahatlıkla giriyor. Nasıl çözülecek? Teklifimiz çok açık ve net. Üretimi artıracak her çabaya destek vereceğiz mali olarak. Yani başta tarımımızı. Çünkü biz bütün insanlık yemeden, kendi karnımızı doyurmadan hayatımızı idame ettiremeyiz. Bundan dolayı da tarıma çok ama çok büyük önem vereceğiz. Ama ne yazık ki son zamanlarda ekilebilir arazimizin yüzde onu ekilmiyor. Onun karşılığında ne yapıyoruz? İhtiyacımızı dışarıdan karşılama durumunda kalıyoruz. Buğday ithal ediyoruz. Ayçiçeği ithal ediyoruz. Şeker ithal ediyoruz. Şeker fabrikalarını kapattık. Çiftçimiz pancardan çok ciddi para kazanıyordu. Kazanamaz hale geldi. Pancarla küspe elde ediyorduk. Hayvancılık gelişiyordu. Hepsi birden maalesef çöktü. Onun için bizim en önemli meselemiz üreterek kalkınmak. Arkasından ne geliyor? Sanayi. Biz sanayileşmeden problemlerimizi çözemeyiz. İşsizliğimizi çözemeyiz. Geçim sıkıntısını gideremeyiz. İki temel hedefimiz var. Lafı çok uzatacak değilim. Sanayide, ekonomide bir, biz üreterek kalkınma modelini benimsemişiz. Üreten herkese, hizmet üretimi de bunun içindedir. Ama esas itibariyle mal, emtia üretimi, başta tarım ve gıda olmak üzere sanayide neye ihtiyacımız varsa biz kendi ülkemizde üreterek karşılayacağız. O sanayide çalışanların da işsizlik problemi çözülmüş olacak. Peki zenginleştik, milli gelirimiz arttı. Bundan sonra yapmamız icap eden bir şey var mı? Elbette var. O nedir? O da milli gelirin adil dağılımıdır. Birileri çok zengin olacak, nereden kazanıp nerede harcadığı belli olmayacak. Birileri ise karnını bile doyuramayacak. Olmaz. Bizde her insan kendi geçimini rahat sağlayabilecek bir imkana mutlaka kavuşmalı. Mutlaka. Asgari ücret açlık sınırında olamaz.
Asgari ücret tokluk sınırı dediğimiz bizim latife olsun diye söylüyorum, yoksulluk sınırının altında olmamalıdır. Bugünkü rakamlara baktığımız zaman üç bin beş yüz dört binlik bir rakam insanın karnını ancak doyuruyor dört kişilik bir ailenin. Ama bütün ihtiyaçlarımız karşılansın dediğimiz zaman çeşitli kurumların rakamları değişiyor. Resmi kurumlar bile sekiz bin lirayı, bir kısmı on on bir bin lirayı hesap ediyor. Onun için biz topyekün kalkınmaktan, bu kalkınmaktan elde ettiğimiz geliri de adil dağıt, dağıtmaktan yanayız. Tabii pandemiyle beraber gelen eğitimde ciddi sıkıntılarımız var. Sağlıkta problemlerimiz var. Şimdi eğitim problemini aşabilmek için hükümet bir adım atıyor. Okulların bundan sonra yüz yüze eğitimle devam etmesini istiyor. Basın toplantımızda dile getirmiştim. Elbette bunlar atılırken gerekli tedbirler mutlaka alınmalı. Çocuklarımız bir yıla yakın bir zamanı kaybettiler. Bu kayıp telafi edilebilmeli. Bundan sonra da okullarda bir salgın ortaya çıkmaması için de hijyene gerekli önem mutlaka verilmeli. Servisler de bunun içine girecektir, başka hususlar da. Bunu da çok uzatmıyorum. Bir nebze de dış politikaya temas edeceğim. Çünkü bizim bu söylediğimiz üç temel prensip yaşanabilir bir Türkiye için elzemdir. Bir, ahlaki ve manevi değerlerin ihyası, adaletin tesisi, fikir ve düşünce hürriyetinin kamil manada sağlanması. İki, maddi kalkınma, bütün ihtiyaçlarımızın kendi ülkemizde üreteceğimiz mallarla karşılanması. Bu bapta, bu noktada hem çiftçimizin, hem esnafımızın, hem sanayicimizin desteklenmesi. Ama bir de bizim üçüncü safhada şahsiyetli bir dış politika uygulaması içine girmemiz gerekir. Şahsiyetli dış politika dediğimiz zaman biz hakkı üstün tutan bir politika anlayışını benimsemiş siyasi bir partiyiz. elli yıldır bu görüşü savunuyoruz. Bütün dünyada hakkın üstün tutulması gerekir. Çifte standart olmayacak. Savaşlar olmayacak.
Tekebbür, birileri biz sizden daha iyi biliriz, size öğretelim gibi bir havanın içine girmeyecek. Öbür taraftan da aynı zamanda insan haklarına, demokrasiye, fikir hürriyetine özen gösterilecek, diktatörler desteklenmeyecek. Şu anda Türkiye maalesef dış politikada bir bocalamanın içine, yüzünü Avrupa'ya çevirmişti. Milli görüş gömleği çıkarılmıştı. Şimdi Avrupa kendi içinde kavgalı. İngiltere ayrıldı gitti. Diğer ülkelerde sıkıntılar var. Amerika başka bir havaya girmişti. Dünyayı inim inim inletiyor. İşte Amerika'nın Irak'ta sebep olduğu katliamlar. Şimdi Papa gitti, Irak'taki Hristiyanlara bir mesaj veriyor. Verebilir. Ama peki de orada yaşayan milyonlarca Müslüman ne olacak? Kim onların derdiyle dertlenecek? Amerika orayı işgal ederken bir buçuk iki milyon Müslümanı katletti. Onun vebalini herkes taşıyor. Suriye darmadağın. Libya paramparça oldu. Yemen sürekli olarak bombalanıyor. Biz ne yapıyoruz? Biz de kendi aramızda Müslümanlar olarak bir araya gelip bu problemleri nasıl çözeceğimizi konuşacağımıza, biz de bu manzara gösteriyor ki birbirimizle kavga içine girmiş bulunuyoruz. Arkadaş, kolları sıvayıp bütün ülkeleri kucaklamaya mecburuz. Efendim nasıl bir araya geleceğiz? Avrupa ile nasıl bir araya geliyorsan, Amerika ile nasıl bir araya gelebiliyorsan, geri gelince Rusya ile nasıl geliyorsan, Çin'deki zulme rağmen münasebetlerini Çin'le devam ettiriyorsan, Müslüman ülkelerle de bir yolunu bulup bir araya geleceksin. Türkiye önderlik edecek. Bir tekebbür havasına kapılıp biz onlara ille de her yönüyle üstünüz gibi bir havada değilim. Ama biz bütün İslam ülkelerini kucaklamakla mükellefiz. Bakın ne anlatıyorum size. Hakka hakim kılmak ancak böyle olur. Biz geri kalmış ülkeler, kültürel ve tarihi bağlarımız, birlikteliğimiz olan ülkeleri bir araya getirerek dünyada yeni bir güç dengesi oluşturmaya mecburuz. Kolay mı? Elbette kolay değil. Ama biz bunu Erbakan hocamızdan tevarüs ettik. Bize bu yolu o açtı. Onun için dünyada barış ve huzur istiyorsak bu üç merhaleyi kendi ülkemizde karşılayıp kendi memleketimizi yaşanabilir bir ülke haline getirmek Bir numaralı görevimiz. Biz bunu sağladığımız zaman ne olur biliyor musunuz? Biz bunu sağladığımız zaman yeniden büyük Türkiye doğmuş demektir. İşte o yeniden büyük Türkiye dünyaya barış ve huzur getirebilmek için, adil bir dünya kurabilmek için şahsiyetli bir dış politika izleyerek dünya barışına da katkı sağlayacaktır. Sizler, bizler hep beraber bunu gerçekleştireceğiz. Biz milli görüşçüyüz. Milli görüş, cihat ruhuyla hareket eden bir teşkilat anlayışını bize emreder. Cihat ruhuyla. Ümitsizliğe kapılamayız. Boş veremeyiz. Teşkilat prensiplerimiz, çalışma sistemlerimiz belli. Haftalık toplantılarımızı yapacağız. İlçelerimizle ilgileneceğiz. Köye kadar, mahalleye kadar gideceğiz. Esnafımızla kucak, kucaklaşıp onun derdini dinleyeceğiz. İşsizimizin derdini dinleyip ona nasıl çözüm getireceğimizi anlatıp onun da desteğini alacağız. Biz bu ülkede yaşayan her insanı kucaklamakla mükellefiz. Falancaya gitmeye gerek yok diye bir yakınlaşmamız, bir düşüncemiz olamaz. Her insana biz mesajımızı iletelim. Kabul edip etmemek ona kalsın. Onun için biz diri olmak mecburiyetindeyiz. Sistemli çalışmak mecburiyetindeyiz. İnançlı olmak mecburiyetindeyiz. Davamızı iyi öğrenmek, bilmek mecburiyetindeyiz. Ve hep beraber bu gayreti göstermek mecburiyetindeyiz. Şimdi olağan yedinci kongremizi Malatya'mızda gerçekleştirdik. Bu önemli bir adım. Ben yeni seçilen il başkanımıza, ki Osman Bey görevini devam ettiriyor, onu biliyorum, başarılar diliyorum. Kendisinin azimle bu çalışmaları yürüteceğine inanıyorum. Orada bulunan bütün kardeşlerime bu konuda kendisine destek vermelerini özellikle istirham ediyorum. Ankara'dan da biz gücümüz yettiği kadarıyla sizlere her ay, hatta imkanımız olsa en az iki kere, belki üç kere genel başkan yardımcılarımız, G İ K üyelerimiz de gelip hadi bakalım demeyi prensip olarak benimsedik. Şu anda Cafer Bey kardeşimiz sizlerle beraber. İnşallah daha sonra diğer kardeşlerimiz de gelecekler. Bu çalışmaları hep beraber yürüteceğiz. Önümüzde daha pek yakın gözükmese bile bir seçim var. Bu seçim gelecek.
Bizim tahminimiz bir seneden önce bir seçim olmaz. Ha, öbür iki sene sonra da olsa biz sürekli çalışacağız ki her insana ulaşıp ülkemizin problemlerinin çözümünün milli görüşte Saadet Partisi'nde olduğunu, bunun da ancak onların desteğiyle gerçekleştirilebileceğini, gerçekleşebileceğini onlara anlatmak mecburiyetindeyiz. Gençlik kollarımız, hanım komisyonlarımız, mülkolarımız hep beraber çalışacak. Ben bu kongrenin inşallah hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bu kongreye katılan bütün kardeşlerimi hem tebrik ediyorum hem de kendilerine teşekkürü bir borç biliyorum. İnşallah sizlerle birlikte hep beraber ülkemizin huzura ve barışa kavuşabilmesi için çaba sarf edeceğiz, gayret göstereceğiz, fedakarlıkta bulunacağız. Birbirimize bağlanacağız. Ufak tefek meselelerden dolayı aramızda sıkıntı çıkmayacak. Farklı görüşler olabilir yer yer. Bunu da tabii karşılayacağız. Ama hedefimiz belli, gayemiz belli, prensiplerimiz belli. Biz prensiplerimizden taviz veremeyiz. Hakkı üstün tutmak bizim en önemli özelliğimiz. Biz Erbakan hocamızın varisleriyiz. Fikren, düşünce olarak, siyasi misyon olarak onun biz varisleriyiz. Bunu da hiçbir zaman unutmamalıyız diyorum. Beni ayrıca televizyonları başında veya diğer YouTube kanallarıyla takip eden bütün kardeşlerime de saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan tekrar niyaz ediyorum. Üç aylar içindeyiz. Üç aylarınızı da tebrik ediyor. Ramazan'a sağlık ve afiyet içinde ulaşmanızı da Cenab-ı Hak'tan ümit ediyorum, bekliyorum. Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet.